Merhabalar hepinize. Bugün size R N Y Gastric Bypass ameliyatını bir animasyon üzerinden anlatmak istiyorum. Yaklaşık olarak elli altmış yıllık geçmişi olan bu ameliyat günümüzde şu anda ikinci sıklıkta yapılan obezite ameliyatı olaraktan geçmekte. Özellikle metabolik fonksiyonu çok yüksek olduğu için, metabolik etkisi çok yüksek olduğu için diyabetik hastalarda, kolesterolü yüksek olan hastalarda daha sıklıkla tercih ettiğimiz bir yöntem. Ama daha metabolik durumu sabit olan, yani kolesterolü, tansiyonu, şekeri düzgün olan ama sadece kilo problemi olan bireylerde birincil olaraktan tercih etmediğimiz bir yöntem olaraktan geçmekte. Ama çok çok değerli bir yöntem. Hem primer ameliyatlarda göstermiş olduğu etkinlik hem de sekonder ameliyatlarda, yani revizyon cerrahisinde göstermiş olduğu başarı yadsınamaz bir ameliyatımızdır. Yine hastamızı ameliyathaneye almış bulunmaktayız. Ameliyathanede üzeri soyunuk bir şekilde yatıyor ve anestezi tarafından uyutulduktan sonra biz karnında küçük delikler açaraktan ameliyatımıza başlıyoruz. Ameliyatımızda yine bu küçük portları kullanıyoruz. Bu portların içerisinden hem kamera geçebiliyor hem ameliyat esnasında kullanabileceğimiz alet edevat geçebiliyor. Buralardan hastamızın içerisini görüntüledikten sonra ellerimizle cihazlarımızı kullanaraktan ameliyatımızı gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi bu ameliyatımızın esasında da yine hedeflediğimiz organ ilk başta mide olmakta. Ancak mide ile beraber ince bağırsaklarda önemli bir yer tutmaktadır. Bypass dediğimiz durum şudur, yani bir köprü oluşturmak. Yani Osman Gazi Köprüsü gibi, işte Fatih Sultan Mehmet Köprüsü gibi uzun olan yolu daha kısaltıcı bir yeni bir yol açmaktır. Gastrik bypass ameliyatında da yine ilk hedeflediğimiz organ midemiz olmakta. Midemizde tüp mide ameliyatından farklı olaraktan küçük bir cep oluşturuyoruz. Küçük bir poş oluşturuyoruz. Bu poşu yine elimizdeki sanayi tipi zımbalarla, kesme ve dikme aletleriyle oluşturuyoruz. Yaklaşık olarak kırk elli cc civarında bir, yani bir çay bardağından daha az alan bırakacak şekilde midemizi yemek borusunun hemen altından kesiyoruz. Bu ameliyatta en önemli unsur şudur. Bu ameliyatta hem yaptırmış olduğumuz poş hem de geride bırakmış olduğumuz mide hala kanlanması devam etmektedir. Yani bu ameliyatta herhangi bir dışarıya bir mide patoloji olaraktan çıkartılmamaktadır. Ameliyatımızın ilerleyen döneminde artık bu poşu oluşturduktan sonra aşağıdan ince bağırsak çekme aşamasına geçmekteyiz. Midemizin aşağısında kalan, kalın bağırsağımızın arkasında kalan ve karın iç yağlarımızın arkasında saklanmış olan ince bağırsaklarımızı öncelikle buluyoruz ve başlangıç noktasından sayıyoruz. Cerrahın tercihine göre bu aşamada elli ila yüz santim kadar sayım yapılıyor ve ince bağırsak bu bölgeden bölünüyor. Tekrar yine zımbalarla bölünmüş oluyor.
Burada görüldüğü gibi ince bağırsak aşağıda bölündükten sonra yukarıda oluşturmuş olduğumuz poşumuza, yani midemize, yeni midemize tekrardan zımbalarla veya elle dikişlerle dikilmekte ve yeni bir bypass oluşturulmuş olmakta. Bypass'ta önemli olan nokta şu, bir tane değil iki tane anastomoz yapılmakta. Yani iki tane mide bağırsak birleşim işlemi yapılmaktadır. Öncelikle buradaki eskiden olan işte yemek borusundan girip midemizden geçip on iki parmak bağırsağımızdan geçip ince bağırsağımızla kalın bağırsağımıza kadar giden gıdalarımızda biz burada bir set çekmiş oluyoruz. Bir engel yaratmış oluyoruz şu anda kapataraktan ve aşağıdan gıdaların ince bağırsakla daha erken buluşmasını sağlayacak bir işlem yapmış oluyoruz. Bypassladığımız bölge midemiz, on iki parmak bağırsağımız ve yaklaşık olarak elli ila yüz santimlik bir ince bağırsak noktasıdır. Tabi burada şu anda animasyonda görmüyoruz ama hem karaciğerimiz, hem pankreasımız, hem safra kesemiz de bulunmakta ve bu yoldan sindirim enzimleri ince bağırsağa aktarılmaktadır. Burada biriken sindirim enzimlerinin tekrardan gıdalarla buluşabilmesi için ikinci bir anastomoz, ikinci bir dikiş daha yapılmakta. Daha sonrasında burada gördüğünüz gibi ikinci bir dikiş yapılmakta. Böylece yemek borusundan ilerleyen gıdalar buradaki bypass yapılan yeni köprüyle hemen ince bağırsakla buluşuyor. Yine midemizde ve on iki parmak bağırsağımızda, pankreasımızdan, karaciğerimizden oluşan sindirim enzimleri de farklı yolu izleyerek ileride gıdalarla buluşma işlemini yapıyor. Burada önemli olan şey şu, sindirim bir miktar geç başlıyor. Bu ne demek? Yani e, midemize geldikten sonra gıdalar midemizde çok kısa sürede duruyor ve ince bağırsağa geçiş sağlıyor. Bu ince bağırsağın bu işte başlangıçtaki bir metrelik bölümünde herhangi bir sindirim işlemi gerçekleşmemiş oluyor e, ve emilim işlemi de çok gerçekleşmemiş oluyor. Ama midemizden ve pankreas ve karaciğerden salınan sindirim enzimleriyle beraber gıdaların buluşmuş olduğu bu işte yaklaşık olarak bir buçuk iki metrelik bölümden sonra sindirim başlamış oluyor. Şimdi her insanın ince bağırsağının boyu uzunluğu farklı. Yani bazı insanlarda biz ince bağırsağımızı saydığımızda dört beş metre bulabilirken bazı insanlarda on metreye kadar uzun olduğunu bile biliyoruz. Şimdi bu durumda bypass ameliyatında belli bir standardı izliyoruz tabii ki de. Yaklaşık olarak yüz seksen iki yüz santimlik bir bağırsağı bypasslamış oluyoruz. Yani bazı hastalarda aslında beş metre altı metre olan bağırsağı olan hastalarda neredeyse üçte birini bypasslarken bazı hastalarımızda da yani on metre kadar bağırsağı olan bireylerde de yaklaşık olarak beşte birini bypasslamış oluyoruz. Tabii burada teknik Teknik olaraktan şu soru gelebilir. İşte herkes de aynı miktar bypasslamak gerekmez mi? İşte efendim etkisi daha az olur mu? Uzun dönemde etkisi ne olacaktır? Tabii bu soruları herkes e, sormakta ve bizler de bunları e, hem yayınlardan hem kendi tecrübelerimizden görmekteyiz. Ama önemli olan şey şu. Buradaki ameliyatımız hem mideyi küçültücü, kısıtlayıcı bir ameliyat hem de emilimi bozucu bir ameliyat olduğu için burada da yine çok hassas davranmak gerekiyor. İşte bu hastamızın dokuz metre bağırsağı var, onu biz üç yüz santimini, üçte birini bypasslayalım diye bir fikirle ilerlersek eğer, görülebiliyor ki bu hastalarda bazen emilim bozuklukları, işte çok devam eden ishaller gelişebiliyor. Böyle durumlarda hastalarımızın genel durumunu gözlemek çok önemli. Desteklerini vermek, işte protein desteğini vermek çok çok önemli. Eğer ki böyle bir ishalle karşılaşırsak, durdurulamaz bir durum gelişirse o zaman bu ameliyatların da geri çevrilmesi, tekrardan gözden geçirilmesi gerekebiliyor. Yani bu ameliyatlar da tamamıyla işte e, ameliyat olduk, e, işte tüp mideyle e, ameliyat olmuştuk, işte şöyle oldu, böyle oldu, bir süre sonra biraz kilo aldık, ne yapacağız soru işaretinde orada bypass işin içine girebiliyor. Ama bypass yapıldıktan sonraki revizyon süreçlerinde yine bypass'ı kullanaraktan bazı şeyler yapıyoruz. Mesela bu hastalarımızda da ilerleyen dönemde yine bir kilo alımı olabiliyor. Bu kilo alımı durumunda bazen bakıyoruz poşta bir genişleme, burada ince bağırsaklarda çünkü bir adaptasyon mekanizmasıyla beraber bir genişleme ve emilim yüzeylerinde de bir artış görmüş oluyoruz. Ne demek bu? Bu bölgede bir genişleme varsa o zaman poşu küçültücü işlemler yapılabiliyor. Ama poş yerinde her şey normal, hiçbir sıkıntı yok. O zaman emilimle ilgili durumu değerlendireceğimiz için o zaman buradaki anastomozu biraz daha ileriye distalizasyon dediğimiz işlemler yapılabiliyor. Bunlar tabii çok karmaşık konular, çok üzerinde değerlendirilmesi gereken konular. Çünkü düşünün ki buradaki ince bağırsaklarımız, diyelim ki sekiz metrelik bir bağırsağınız var sizde. Bu bağırsağımızın işte iki yüz santim kadar bir kısmını bypassladık ve artık altı yüz santimlik kısımda sindirim oluşuyor. Eskiden işte bu bölgenin eğer açıp da bakarsak mukozasına hiç sekiz metre işte gibi değil de bir neredeyse bir halı sahası kadar genişlikte hücresel boyutta bir emilim yüzeyi olabiliyor. Buradaki hücreler vücudumuzun adaptasyon mekanizmasıyla beraber daha genişleyerekten bu bir işte futbol sahası kadar bir büyüklüğü bir tenis kortu kadar bir büyüklük daha ekleyerekten mesela çalışmaya başlayabiliyor. Öyle olduğunda da her şey dört dörtlük de olsa, ameliyat harika da olsa tekrardan kilo alımları, tekrardan yeme içme normal olsa bile yine kilo alımları görülebiliyor. Bu tip durumlarda da işte demin de bahsettiğim gibi revizyonlara karar vermek gerekebiliyor.
Bu ameliyatın tüp mideden bir farkı midenin çıkartılmaması demiştik. Ama bypasslanan bir bölge önemli. Neden önemli? Burada özellikle demir ve kalsiyum emilimi ile ilgili bölgemiz bulunuyor on iki parmak bağırsağımızda. Bu bölgelerimizdeki emilim bozulduğu için, yani gıdalarımız artık peynir yedik, nereye gidiyor? İleriye gidiyor. Buradan geçmiyor. Süt içtik, buradan geçmiyor. O zaman kalsiyum ve demir emilimi ile ilgili bozukluklar gelişebiliyor. Eksiklikler olabiliyor. Onun için bypass tüp mideye göre bir miktar daha anatomi değiştirdiğimiz için daha zorlu bir ameliyat olmakla beraber uzun dönemde de yine daha sıkı takibe ihtiyacı olan, yine uzun dönemde demir, kalsiyum gibi preparatların ağızdan olarak bazen de damar yoluyla verilmesi suretiyle desteklenmesi gereken bir ameliyat türüdür. Bu ameliyat da çok çok değerli. Dediğim gibi elli altmış yıllık bir geçmişi var ve önemli bir primer ameliyat olmakla beraber metabolik cerrahide yine çok iyi bir kaçış ameliyatı, yani revizyon ameliyatı olaraktan da kullanılmaktadır. Bugünlük bypass için bu kadar. Herkese iyi günler diliyorum.